on beş Temmuz'u yaşadı bu ülke hocam yani. Çok
Bu on beş Temmuz A K P sayesinde yaşadı.
Biz gurbette olup şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz. Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
on beş Temmuz'u A K P'nin atadığı generaller, on beş Temmuz'u A K P'nin terfi ettirdiği albaylar yaptı.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bunlar kargaları güldürür. Şimdi insan kendisine ait olan bir şeyi ele geçirir mi?
Ama örneğin poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi?
Ve on beş Temmuz'u gerçekleştiren bu generalleri, sözde generalleri, FETÖ'cü generalleri, albayları terfi ettirebilmek için subaylık yeminine sadık olan Türk subaylarına karşı kurulan komploların hepsinin arkasında A K P vardı.
İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yaklaşık beş yıldır görülen Ergenekon davasında kararlar açıklandı. yirmi bir kişi beraat ederken eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un da aralarında bulunduğu on yedi sanık darbeye teşebbüsten müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Bir A K P milletvekili FETÖ'yle ve Amerika Birleşik Devletleri ile Türk ordusuna karşı işbirliği yaptıklarını altını çize çize söyledi.
Doğrudur, biz de ittifak yaptık yani. Şimdi biz yaptık yani. Ben kendim bizzat birçok görüşmelerde oldum. Çok da sevdiğim, çok da... Çünkü bizim için...
Kiminle görüşmelerde oldunuz?
Cemaatle. Cemaatle yani ben kendim...
Siz kişisel olarak.
Tabii bir sürü dostumuz, eşimiz, akrabamız, yani insanlarımız var bu konuda çevremizde. Ve biz askeri vesayete karşı mücadele verirken Türkiye'de onlar yanımızdaydı.
Cemaat kimin
Cemaat Amerika'nın Amerika'da, Cema, Amerika ile beraber cemaat de bizim yanımızda yer aldı.
Onun için A K P'nin bu konuda hiçbir şey söylemeye hakkı yoktur.
Sayın...
A K P Türk ordusunun ve Türk milletinin harem ismetine bir casusluk örgütünün ve bir terör örgütünün unsurlarının Genelkurmay Başkanı'nın ikazına rağmen sokturmuş, Türk devletinin bütün sırlarının dışarıya çıkmasını sağlamış.
Hoca Efendi bana göre siyaset üstü bir insan. Bizden daha iyi görebiliyor, daha iyi değerlendirebiliyor. Türkiye'yi ve dünyayı çok yakından takip ediyor.
Daha sonra bu terör örgütüne bu itirazı yapan Genelkurmay Başkanı'nı da tutuklatmıştır.
Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ Silivri cezaevinde. Başbuğ internet andıcı soruşturması kapsamında tutuklanarak cezaevine gönderildi. Suçlama terör örgütü yöneticiliği ve darbeye teşebbüs.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı terör örgütü kurmak ve yönetmekle suçlandı. Takdir Yüce Türk milletinindir.
Daha söyleyecek bir şey var mı ortada?
Hoca Efendi her zaman olduğu gibi doğruyu söylüyor. Müsbet hareket budur ve bu hareketi takip eden herkes Türkiye'de de dünyada da kazanmıştır.
Değerli dostlarım, bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan, her türlü katkıyı sunan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye de Antalya'dan gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum.
İnsanlığa barış, kardeşliği çağıran dilin adıdır Türkçe. Aç herkese aşabildiğin kadar sineni, ummanlar gibi olsun, İnançla geril ve insana sevgi duy. Kalmasın alaka, duymadığın ve el uzatmadığın bir mahzun gönül diyen Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin dilidir.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu uzun diyor. Bize çok hainlik yaptı. Nasıl hainlik yaptıysak on yedi üniversite kurmak için geldiler, hepsini onadım. Bu muydu hainlik be? Bu ne vicdandır be? Okullar için yer istedi, verdik. Uluslararası camiada davet ettiler. Devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına bunları biz refere ettik. Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdik. Ne nankörlük bu ya. Ne istediğinizde alamadınız.
Ben yalnız kaldım e, söyleminde e, sık sık dile gel.
Bak, Allah ve millet beni affetsin dedi. Allah'ın affedip etmeyeceğini bilemeyiz.
Hı hı. Ama Sayın Erdoğan yalnız kaldı tezine ne diyorsunuz?
Ama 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 millet millete karşı ve devlete karşı bir suç işlenmiştir. Bakın, devlete ve millete karşı bir suç işlenmiştir. Devletin kurumları FETÖ'ye açılmış ve FETÖ'nün devlet kurumlarını işgal etmesine yıllarca yardımcı olunmuş, müsaade edilmiştir. Türk ordusunun bel kemiğinin kırılmasına müsaade edilmiştir, destek verilmiştir.
M H P milletvekili şu dakika itibariyle bombalandık dedi. İşte o görüntü inanılır gibi değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi şu anda bombalanıyor.